Geçen sene öğrenmiş.
Bok yani ne etmiş?
Geçen sene çubuk öğrenmişti ya. Onu bir iki zaman dedi de.
Ha.
Bokçani.
Öyle deme oğlum bal yiyen.
Bokçani.
Ne dedi?
Oğlum bal yiyen de bal yiyen bak ne etmiş.
Baliye'nin sebisi.
Bunu yemesi.
Boli. Boli.
Bokçani.
Sus! On deme.
Bokçani.
Oğlum de ki gel gidelim irmağa ne gerek var birbirini kırmaya.
Kuy, ana dedi bunlar gerçek değil ya.
Öyle mi? Haydi gidelim yerime haydi.
Sen hemen dedin.
Haydi gidelim irmağa ne gerek var birbirini kırmaya.
Geliyor. Hapse giriyor. Girmedi hapse. Sen neredeydin? Ne yapıyordun?
İşte film izlediler.
Ha!
Allah. Tövbe tövbe.
Araba gitti yirmi.
Tövbe tövbe. Yürü abi gitti. Çöpe gitti ne oldu bu?
Evet yirmiye gitti.
Ha çöpe gitti. O çöpe çöpe çık. Kamyonu deme be.
Aa! Hani diğer arabayı getir.
Oğlum biraz sakin olur musun? Çok hareketli oynarsın.
Ha!
Biraz sakin ol, sakin.
Bu da kaza yaptı.
Ya bu az sakin olmak var mı?
Hepsini Anne bunların hepsini tahmin etmem gerekiyor.
Mehmet Asaf. Mehmet Asaf. Abi kimdi?
Çok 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 çok.
Abi kimdi?
Evet,
Cena.
Ha?
düşürsün kafama. Ha, ver bana.
Cena ya.
Abu.
Melan.
Abu.
Melan.
Düzgün söyle.
Sen tanımıyor musun onu?
Tok tok tok.
Bu kim? Bu kim? Bana bak.
Ha.
Bu kim?
Minimum.
He?
Minimum.
E, o kim? O kim? O kim? Bana bak.
Ben kimim?
Küçük Zeynep da değil ha.
Bu kim?
Sen söyle.
Küçük Zeynep mi?
Sen söyle ben bilmiyorum.
Küçük Zeynep mi? Bak Küçük Zeynep.
Bak Cena.
Bal küpü Zenno mu?
Aydın abin kim?
Aydın abi.
Büyük adam.
Büyük adam Zeka amca.
O göbekli,
Tövbe tövbe.
Kocaman adam, kocaman.
he, o göbekli tepe miydi?
Estağfurullah.
Kocaman adam diyeceğim.
Göbekli tepe miydi?
Kocaman adam mı?
Aa, ayağımı kaza yaptı.
Zekiye bir şey dedi de ne dedi? Ko-
Ayağımı.
Kocaman adam.
Kocaman adam.
Kocaman adam, he he kocaman adam.
Zeka amca, Zeka amca kocaman adam, adam değil kocaman adamdan.
Kim idi kocaman adam? Kocaman adam.
Toh toh kaçı
Maymun.
Aydın abin kim?
çok ko- kocaman adam değil.
Aydın abi.
Aydın abi ya.
Zenno'nun dayısı.
Abisi.
Abisi.
Düştü, düştü.
Abisi mi?
Hapishane kırılmış.
Duman çıktı.
Hapishane yıkılmış.
Duman çıktı. Duman sus be. Sus duman susturdu.
Ha yeter de bilema dinlen.
Hadi oynuyoruz ya.
Yoruldun da mı?
Dinlenelim mi biraz?
Evet.
Ben de sanki yoruldum biraz.
Bence de birazcık daha onu.
Ben sana biraz da oynuyor.
Bana da yapıştı.
Hani bana araba vermiyorsun ama ben sıkılıyorum ama.
Tamam.
Al.
Aa, ayağıma vur. Ayağımı kırdın. Kırdın ayağımı çabuk beni doktora götür ayağımı tamir etsinler ameliyat etsin.
Can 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 can. Hadi hadi.
Halay çekiyor.
Hadi.
Geliyor.
Aa, aa.
Kaza zamanı.
Buraya gelmeye çekikler.
Böyle değil ters.
Aa ters.
Bak oraya haber çekiyor.
Geliyor.
Böyle çekme.
Ah! Bu.
Şimdi arabana değil.
Bu güzel.
Ben sana ne diyorum?
Söylerken de sana bakıyor.
O kelimeyi söyle.
Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
Ha.
Evet ondan sonra tövbe tövbe diyeceksin.
Ben bakayım tövbe tövbesine. Al bakayım burasına.
Onu da kimden öğren kimden öğrenmiştin ne?
Erva.
Erva'dan Erva'dan.
Vay vay vay.
Ne?
Tövbe tövbe.
Geliyor.
Erva öğretti.
Anne o senin demek de onu bir daha demek.
Ablaya vurdu.
Kaşar taştı.
Yeter yeter.
Baktım.